Allah Resulü Aleyhisselatü Vesselam'ın yaşıtı, süt kardeşi Ebu Leheb'in cariyesi Süveyde'yi emdiler. Bir yaş, iki yaş var ya da yok Hazreti Hamza bin Abdülmuttalip, Abdülmuttalib'in oğlu Hamza. Hazreti Hamza cevval, pehlivan biriydi. Az önce bir avcı aradı ya, avlanmayı severdi. Yine bir ava çıktığı günde, Mekke'ye döndüğünde kendisini karşılayan bir cariye dedi ki bugün yeğenin Muhammed'e ne eziyetler yapıldı bilir misin? Ebu Cehiller onunla alay ettiler, sırtına işkembe döktüler, deve işkembesi koydular namaz kılarken. Onu kınadılar, küfrettiler. Bunu duyan Hamza yayıyla geldi, Ebu Cehil'in kafasına vurdu ve kafasını parçaladı. Kafasını kanattı. İşte o dönüş oldu. Eşhedü en la ilahe illallah ve eşhedü enne Muhammeden abduhu ve resulü. Bundan sonra ben Müslümanım, Muhammed'in dinine giriyorum. Varsa bana karşı çıkan çıksın bakalım diye meydan okudu. Hicret, nübüvvetin 2. ya da 6. senesi olduğu söyleniyor. Hazreti Hamza'nın Müslüman oluşunu Müslümanlar tekbirlerle karşıladılar. Coştular, adeta kendilerinden geçtiler. Çünkü bir yiğit, Peygamber Efendimizin sevdiği amcası Müslüman olmuştu Hazreti Hamza. Yiğitti. Hicret esnasında yine meydan okuyarak çıktı. Bedir'de büyük kahramanlıklar gösterdi Hamza. Bedir'de Şeybe bin Rebia'yı öldürdü. Utbe bin Rebia'nın öldürülmesine yardım etti. Ve pek çok kafiri tepeledi. Müslümanlar Hazreti Hamza'nın askeri dehasıyla büyük bir zafer elde ettiler. Ancak Bedr'in intikamını almak için Cübeyr bin Mut'im yemin etti. Çünkü Cübeyr bin Mut'im'in amcasını Hazreti Hamza öldürmüştü. <clears throat> Ve kölesi Vahşi'ye tembih etti. Bundan sonra yemin ediyorum ki, size söz veriyorum ki Hazreti Hamza'yı sen öldürürsen seni azat edeceğim. Ebu Sufyan'ın karısı Hint de Hazreti Hamza'nın ciğerini getirene 10 altın vereceğim diye de ilave etti. Bedir'den pek çok reislerini, ileri gelenlerini kaybederek dönen Mekkeli müşrikler bir yıl sonra Uhud'a geldiler. Allah Resulü Aleyhisselatü Vesselam Medine halkına, gençlere şehri savunalım diye söylemesine rağmen gençler Bedir'deki gibi çıkalım, dışarıda şehrin dışında vuruşalım dediler. Ve Uhud Savaşı başladı. Bir yıl sonra 625'te. Hazreti Hamza yine yiğitlikler gösterdi. Ancak Okçular tepesindeki okçular yerinden ayrılıp Halid bin Velid komutasındaki atlılar Müslümanları arkadan sıkıştırınca Müslümanlar iki ateş arasında kaldı ve dağılmaya ve bir takım şehitler vermeye başladılar. İşte Hazreti Hamza o sırada yine ortaya çıktı. 30'a yakın müşriğin kellesini aldı. Fakat Vahşi bin Harp Bedir'de söz vermişti Hazreti Hamza'yı şehit etmeye. Bir kayanın arkasına saklanıp sürekli onu izliyordu. Gözükmeden Hazreti Hamza'yı takip ediyordu. Hazreti Hamza'nın kendisine doğru geldiğini görünce mızrağını fırlatıp göğsünden Hazreti Hamza'yı şehit etti. Daha sonra da atından düşen Hazreti Hamza'yı indirip kellesini vücudundan ayırdılar, başını. Ve organlarını kestiler. Burunlarını kestiler şehit ettikleri Müslümanların. Kulaklarını kestiler. Ciğerini çıkarıp Hind'e götürdü Vahşi. Ağızlarını aldılar Hazreti Hamza'nın ciğerini. Kulaklarına küpe yaptılar. Hazreti Hamza'nın yerde yattığını, şehit olduğunu gören, o halini müşahede eden Allah Resulü irkildi, kendinden geçti. Üzüldü. Gözlerinden yaş aktı. Amcasını kaybetmişti. Yiğitler yiğidi, pehlivanların pirini, amcasını kaybetmişti Resulullah Aleyhisselatü Vesselam. Bir an Allah Resulü Aleyhisselatü Vesselam sanki bir cengaver gibi sizden de 30 kişiyi ben katledeceğim dercesine kükredi. Ve sonra ayeti kerime inince misliyle mukabele edersiniz ey Müslümanlar size yapılanlara. Ancak sabretmeniz daha hayırlıdır ayeti inince bu görüşünden vazgeçti. Hazreti Hamza'nın kanlı elbisesiyle birlikte Cenaze namazını Resulullah Aleyhisselatü Vesselam kıldırdı. Ve 70'e yakın şehit Uhud'da, Uhud'un bağrına tevdi edildi elbiseleriyle cenazeleri kılındıktan sonra. Allah Resulü evladını teselli ediyordu Hamza'nın. Allah onu sever, Resulü onu sever. Biricik amcacığım, gözyaşlarıyla Hazreti Hamza'nın kız kardeşi ağıt yakıyordu. Safiye ağıt yakıyordu Hamza'ya. Fatıma ağıt yakıyordu Hamza'ya. Bir yiğidi kaybetti İslam ve Müslümanlar. Hazreti Hamza'yı kaybettiler. Uhud'da cenaze namazları kılındı. Medine'ye bir ateş düşmüştü. Medine gözyaşıyla Hamza'ya yas tutuyordu. Allah Resulü buyurdu ki, eğer yas tutmam caiz olsaydı ömür boyu amcam Hamza için yas tutardım. Allah ondan razıydı, Resulü onu severdi. Ve Resulullah Efendimiz Hazreti Hamza'yı Zeyd bin Harise ile kardeş yapmıştı. <clears throat> Ayeti kerime geldi, Ali İmran 169. Allah yolunda öldürülenlere sakın ölü demeyin. Onlar Allah katından verilen rızıklarla rızıklandırılırlar. Ölü değildi onlar. Şehitti Hamza. Hamza şehit olmuş, İslam'ın yası tutuluyordu. Müslümanlar yas tutuyordu Hamza için. Pehlivanların, yiğitlerin piri Hazreti Hamza'yı Müslümanlar kaybetmişti. Kendisini şehit eden Vahşi kaçtı. Mekke'nin fethinden sonra Taif'e sığındı. Taif heyeti daha sonra Müslüman olarak Medine'ye geldiğinde o da onların arasına sızarak Resulullah'ın yanına gelip ondan af diledi. Müslüman olduğunu ilan etti. Allah Resulü'nün yine gözleri doldu. Amcasını hatırladı. O günü hatırladı. Vücudunun paramparça edildiği günleri hatırladı. Ve Vahşi'den, ey Vahşi, kardeşimiz oldun artık ancak amcamı bana hatırlatıyorsun. Ne olur, ne olur biraz bana görünmemeye çalış diyerek Hazreti Hamza'ya olan muhabbetini, aşkını terennüm ediyordu.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.